Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle, daha doğrusu yeni başlayanlar için makromeden çok basit bir duvar süsü yapacağız. Ben daha önce bir tane yaptım. Şimdi de burada malzemeleri hazırladım. Yeni başlıyorsanız, duvarınızda bir makrome olsun istiyorsanız, çok kalabalık durmasın, sade olsun diyorsanız bu modeli rahatlıkla bilmeseniz de yapabilirsiniz. Şimdi hep beraber yapacağız. Benim 30 santim genişliğinde böyle bir ahşap kasnağım var. Ve ben iplerimi bu şekilde 2 metre olacak şekilde kestim. Bu iplerden 9 adet var. 2 metre olacak şekilde 9 adet kestim. Benim iplerim yanlış hatırlamıyorsam 6 milim 3 büküm iplerden. Siz daha farklı renk, daha ince veya daha kalın kullanabilirsiniz ama kalının hoş duracağını sanmıyorum. Bu bile biraz modelde kalın duruyor aslında. Şimdi bunları köşeye alalım. Zaten kullanacağız. Daha sonra 2 metre bu şekilde kestiğim ipi uçlarını denk getirip tam ortasını buluyorum. Daha sonra kasnağıma geliyorum. Kasnağımda da kasnağın tam ortasını bulmaya çalışıyorum. Şöyle geleyim. Daha sonra başını bu şekilde yapıyorum. Böyle içinden geçirip çekiyorum. Ve burayı sıkıyorum. Bu şekilde. Kasnağın ortasını bulmaya çalışın. Yani ben göz kararı yapıyorum. Sanki burası ortası gibi. Daha sonra ipin tekini alıyorum. Altına getiriyorum kasnağı. İlk önce şu şekilde doluyorum. Sonra böyle alıp üstten getiriyorum ve ipi içinden geçiriyorum. Ve sıkıyorum. Daha sonra aynı işlemi bu tarafa da yapıyorum. Böyle getiriyorum. Üstten geçiriyorum. Ve tekrar alttan getirip üstten geçirip içinden alıyorum. Daha sonra bunların ikisini tam ortaya getiriyorum. Şu şekilde. Bir ipim daha alıyorum. Aynı şekilde ucunu getirip ortasını buluyorum. Ve aynı işlemi buna da yapıyorum. Bunu da sıkıyorum. Bırakıyorum. Şimdi bir ip daha alıyorum. Şöyle koyayım.
Aynı işlemi buna da yapıyorum. Ve sıkıyorum. Bunu da sıkıyorum. Ve biraz yanına yaklaştırıyorum. Çok fazla yakın olmasına gerek yok. Çünkü zaten onları açık kullanacağız. Daha sonra bu ipimi köşeye ayırıyorum. Bu ipimi de köşeye ayırıyorum. Bu iplerimi şimdi bunu üstten alıyorum. Biraz burada boşluk bırakacağım. Altta da biraz boşluk kalacak. Ölçerek yukarılardan boşluk bırakabilirsiniz. Ben göz kararı bırakacağım. İlk önce şu iplerimi şöyle bir güzelce atayım. Bunu C şeklinde yapıyoruz veya D şeklinde. Bunu bunun üstünden getiriyoruz ilk önce. Altından geçirip bu C'nin içinden ucunu geçiriyoruz. Umarım anlatabilmişimdir. Üstteki boşluk biraz daha şöyle olabilir. Benim iplerim kalın olduğu için siz daha ince kullanırsanız daha uzun boşluklar bırakabilirsiniz. Sanki bu kadar yeter mi? Yeter gibi. Bu boşluğu bırakalım burada. İlk önce buraya C yapmıştık. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Buraya yapıp bunu üstüne getirip şu ipin altından geçirerek sıkıyoruz. Bu şekilde bir düğüm oluşuyor. Siz daha ince ipten yaparsanız şu arası gözükmeyecek. Bunu alıp buraya bağladığımız düğüm yapıyoruz. Alta getiriyoruz. Alttan alıp üste getiriyoruz. Tekrar alttan alıp üste getiriyoruz. Ve bunu sıkıyoruz. Biraz geniş sıkın çünkü buralara bağlayarak devam edeceğiz. Alttan alıyoruz. Tekrar alttan alıp geçiriyoruz. Daha sonra burada kalan iplerimiz vardı. Bunları da şimdi bunun altı, şu ipin altından alalım. Şu ipin altından alalım. Ve aynı işlemi buraya yapacağız. Fakat şurada gördüğünüz kare düğümde şurası yuvarlak. Gördünüz mü? Bunun bu yuvarlığı tam bu tarafa gelecek. İlk önce buradan başlamıştık. Bu tarafa gelmesi için buradan başlayacağız. İlk önce bunu yaptık. Sonra bu ipimizi alıyoruz.
Ve bir güzel yine sıkıyoruz. Şimdi de bunu C şeklinde yapıyoruz. C diyelim. İlk önce üstünden, sonra iplerin altından ve içinden geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz değil mi? Buradaydı, şimdi burada oldu. Şimdi bu ipimizi de içten bağlıyoruz. Yani bunun bir önüne takıyoruz. Şimdi bunu alıyoruz ve sıkıyoruz. Bir kere daha anlatayım. Daha sonra hızlandıracağım. Şimdi tekrar bir ip alıyoruz. Uçlarını denk getiriyoruz ve tam olarak bunun yanına getireceğiz. Yuvarlağımızı yaptık. Kasnağın arkasına alıp bunları içinden çıkardık ve sıktık. Çok yanaştırmadık buraya. Daha sonra bir tane daha aldık. Buradan geçirdik ve bunu da sıkıyoruz. Ay kaydı. Ve bunu da sıktık. Bu şekilde yaptık. Tekrar bunları ayırdık. Şimdi bunu alttan alıyoruz. Yine bu iplerin altına geçiriyoruz her seferinde. Bunu da bu ipin altından bir saniye alıyoruz. Ve aynı işlemi yapacağız. Şimdi yuvarlağımız burada, yuvarlağımız burada. Şimdi bu tarafa olsun istiyorum. O yüzden C şeklini ilk önce buraya alıyorum. Bunu da bunun üstünden geçirip sonra altından ve içinden geçiriyoruz. Ve sıkıyoruz. Daha sonra bu tarafa yapmıştık. Şimdi buraya yapıyoruz. Altından alıp içinden geçiriyoruz. Ve yine yuvarlağımız bu tarafta gördüğünüz gibi çaprazlama gidiyorlar. Ve klasik düğümümüzü, alt düğümümüzü buraya atıyoruz. Şöyle anlaşılır şekilde bir kere daha göstereyim. Kasnağın altına alıyoruz. Daha sonra bunu alttan üste geçiriyoruz. İlk önce burayı sıkıyoruz. Daha sonra bunu buradan getirip tekrar alttan üste alıyoruz. Ve içinden bu ipi geçiriyoruz.
Ben bunları astığım duvarı da size göstereceğim zaten astığımda. Duvarda da duruşunu görürsünüz, daha iyi olur. Ve şimdi bu sarkan kısımlarını üçgen şekilde keseceğiz. Benim bir tane diğer yapmış olduğum vardı. Şöyle göstereyim. Onu kestim zaten üçgen olarak ve kestiğiniz yerleri bakın şu şekilde açtırabilirsiniz. Uçları püskül olur, tarayabilirsiniz. Şu an benim yanımda tarak yok. Gidip alamayacağım sanırım. Ve püskül püskül açtığınızda nasıl olur göstereyim size.
Püskül püskül açıyoruz uçlarını. Böyle elinizle açtırabilirsiniz. Ben bunları açayım. Daha sonra duvara asayım. Size göstereyim. Ve bunların küçüklerini de yapmıştım ben. Benim evimde bu ipten vardı. Küçük de kasnaklarım vardı. Yanlış hatırlamıyorsam onlar 14 santim kadar. Bunların çok çok ufağı. Onu da hemen size göstereyim. Ve makromemiz bu kadar. Eğer yaparsanız aşağı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Zaten YouTube'da yeniyim gördüğünüz gibi. O yüzden yorumlara yazarsanız, yaparsanız, hatta belki iletişime geçeriz, bana fotoğraflarını atarsınız. Çok sevinirim. Bundan sonra da yaptığım her makromeyi size çekmeyi düşünüyorum. Evimizi güzelleştirelim. Şimdi diğerlerini de size göstereceğim. Bahsettiğim küçükler de bunlar. Ben aynamın yanına yaptım. Ben bu ipleri o biraz önce gösterdiğim ipin 3 burgusunu açarak yaptım. Ama siz onun yerine şu tarzda, şu incelikte bu renklerde ve kombinleyerek kullanabilirsiniz. Dediğim gibi böyle küçük yaptığınızda böyle modeli bakın daha hoş ortaya çıkıyor. Yani bu da bir fikir olsun.